Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl Minecraft'ta zor çıkılır bir tuzak yapmayı öğreteceğim. İlk önce yapışkan piston alıyoruz. Sonra üstüne taş alıyoruz. Sonra birkaç tane de basınç plakası alıyoruz. Tamam. İstediğiniz büyüklükte olabilir, sorun yani değil o. Sadece dediğim gibi. Şimdi üstüne yapışkan pistonların üstüne taş yerleştiriyoruz. Tamam. Şimdi her birinin üzerine, her taşların üzerine basınç plakası. Şimdi deneyelim. Ama çıkılıyor. Zaten zor çıkılır bir şey. Geç zıplarsanız çıkamazsınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen CreativeBrotherzTR kanalımıza abone olun.